Önce geçen iki bölümün 3 satırlık bir özeti. Ağababam Halil Ali ve Atatürk Selanik'te okul arkadaşıydılar aşağı yukarı. Ortaokulda ağababam 3-4 yaş daha yaşlıydı. Şemsi Efendi'nin okulundan. Dolayısıyla İstanbul'a geldikleri zaman bir samimiyetleri vardı. Ve Atatürk ağababama dedi ki siz yeteri kadar ticaret yaptınız. Artık Cumhuriyet dönemi başladı. Siz biraz da sanayiciliğe girişin dedi. Ve ağababam Yedikule'de ilk küçük bir fabrikacık kurdu. Onun küçük kardeşi Nazım dedem, o da dedi ki ya bu küçücük fabrika hepimizi doyurmaz dedi. O da karısını kızlarını aldı. Güney Amerika'ya, Arjantin'e taşındı. Orada uluslararası bir ticaret işi yaptı. Buraya kadar gelmiştik. Şimdi ne oldu? İstanbul'daki fabrika yandı. Bunun üzerine hemen tekrar kuruldu. Şeyde ise küçük kardeş de Arjantin'de başına bir iş geldi. Peron adında bir cumhurbaşkanı geldi. Bu çok solcu olduğunu zanneden, çok sosyalist olduğunu zanneden bir cumhurbaşkanıydı. Ve kalktı az gelirli vatandaşları korumak için kiraları dondurdu. Kiralar dondurunca ne oldu? Benim dedem kazandığı bütün parayı gayrimenkule yatırmıştı. Gayrimenkul fiyatları düştü. Dedemin orada işte 10 sene falan kalmış aşağı yukarı. O sürede kazandığı bütün paralar pul olmuş, kös kös geri dönmüş. Yani boşa gitmiş seneleri. Tabii yani sosyalizm bu zannettiği için Arjantin dünyanın en zengin ülkesi bugün işte bildiğimiz gibi borçlarını ödeyemeyen Yani iflas ettikten sonra borçlarını inkar eden rezil bir ülke haline geldi. Bu kötü bir sosyalizm ile. Benim dedem o ciddi bir sosyalistti. Mesela her gün Manchester Guardian gazetesini okurdu. Manchester Guardian İngiltere'nin İşçi Partisi'nin sözcüsü olan gazetedir. Yani bizim bildiğimiz hakiki derinliği olan bir sosyalizmdir. Bunu okurdu her gün. Ve orada okudukları da amcam çok kızardı bu işe. Orada okuduklarını da kalkıp Kazlıçeşme'deki fabrikada uygulamaya kalkardı. Millet de deli olurdu. Yani şimdi tabii Manchester'daki sosyalizmle Yedikule'de, Kazlıçeşme'deki sosyalizmi aynı yapmaya çalışmak her gün duvara çarpmak gibi bir iş. Ama o hayatının sonuna kadar elinden geldiği kadar sosyalist olmaya çalıştı, iş adamı olmasına rağmen. Bülent Ecevit onu çok severdi. En sevdiği iş adamıydı. Bülent Ecevit'in Milliyet Gazetesi'nde yazı yazdığı dönemlerde dedemden bahsederdi. Yani örnek sanayici olarak bahsederdi. Bu arada biz dönmeye karar vermişiz dedelerim. Bu arada annem liseyi bitirmiş. Orada kalıp matematik profesörü olmak istemiş. Matematiği çok sever annem. Sonuna kadar da hep matematik yaptı. Hep çarptı, böldü, böldü, çıkar. Matematiğe bayılırdı. Dedemin aklı pek almamış. Yani şimdi profesör olacak, İspanyolca filan, Buenos Aires'te profesör olacak, üniversitede filan. Biz Türkiye'ye dönüyoruz, o orada kalacak, kızım alacak. Almamış, kızı almış hemen paketlemiş, acele İstanbul'a getirmiş. Abinin, Halil Ali'nin küçük oğlu Fuat'la evlendirmek kararı vermişler. Bu arada babamın bir Fransız sevgilisi varmış. Ne demişler ki sen şimdi sevgiliyi falan bırak, artık evlenme zamanı geldi. Babam da demiş ki ya demiş ben demiş aslında demiş Fatma'yı değil de onun ablası Zübeyde'yi tercih ederdim demiş. <laughs> Bu işler öyle oluyormuş o zamanlar. Ona demişler ki bu Zübeyde daha entelektüel, matematik falan değil böyle daha bir kültürlü falan daha geniş dünyaya bakan filan böyle daha da şık daha da güzel ayrıca annemden. Demişler bu sana fazla gelir, ağır gelir, sen şu matematikçiyi <laughs> hallet. O bile zor bir iş. Yani annemle babam kardeş çocukları. Şimdi o dönemde, o zamanlarda aileler karar verirmiş bu işlere. Yani bağımsızlık denilen nesne Aslında yok. Yani sen evleneceğin kızı bile kendini seçemedikten sonra bağımsızlık lafı hayali bir hikaye. Soyut bir şey. O zamanlar aileler böyle. Bağımsızlık yalnız devletler için değil, kişiler için de böyle. Kişilerin bağımsız olması, özgür olması, özgür olması daha kolay da bağımsız olmak daha zor. Bağımsız olması yüzyıllar alan bir gelişme. Ve gün geçtikçe bugün görüyoruz artık refah devleti. Devlet daha yardımcı oldukça insanlara, insanlar bağımlılıklarından kurtuluyorlar. Öncelikle de ailelerinden kurtuluyorlar. Yani genç yaşta çocuklar anne baba evini terk ediyorlar, edebiliyorlar isterlerse. Kadınlar iş bulabilirlerse kocalarını hemen terk edebiliyorlar. O da bir bağımsızlık. Ve bu gidişatla da tabii aile denilen kurumda zayıflıyor. Bağımsızlık güzel bir şey. Yani kafana göre yaşıyorsun. Bundan daha güzel ne var? Kimseyi takmıyorsun. Onu istemiyorsun, bunu istediğin gibi yapıyorsun. Hoşuna gitmeyeni kendi başına işini götürebiliyorsun. Gittiği sürece iyi. Ama yaşlanınca bu bağımsızlık, bir de bakıyorsun yalnız kalmışsın. Yani bu bağımsızlık riskli bir lüks. Her lüks <laughs> biraz risklidir. Bağımsızlık da risklidir. Yalnız kalma riski vardır. Yani ona takma, buna takma. Ve işte benim ilkokulda sıra arkadaşım o başka bir mesleğe girdi, başka bir şehre gitti, onunla mı uğraşacağım şimdi filan diyorsun, onu kaybediyorsun. Askerlik arkadaşını kaybediyorsun, onunla peşine, o yeteri kadar benim kadar zengin olamadı, işte onunla görüşemiyoruz filan. Yavaş yavaş yalnızlaşıyorsun. Yalnızlık çözümü zor bir iş. O kadar zor ki <laughs> geçen hafta televizyonda vardı. Barcelona Belediyesi yalnız yaşayan yaşlılar için bir robot geliştirmiş ve yalnız yaşayan yaşlılara kendilerine hayatta yardımcı olsun diye bir robot hediye etmeye başlamış. Yani bu sevinelim mi, üzülelim mi, gülelim mi? Yani iş oraya düşebiliyorsa çok gelişmiş ülkeler bunlar şimdi. Yani geliştikçe yalnızlık artıyor.
Yalnızlık anlatılması zor bir duygudur. Herkes başka şey anlar yalnızlık kelimesinden. Yazarlar romanlar yazarlar, ressamlar yalnızlığı çizerler, şairler şiirler filan. Müzisyenler yalnızlıkla ilgili çok güzel besteler yaparlar. Ben yalnızlık hakkında 3 tane misal vermek istiyorum. Yalnızlık çünkü önemlidir. Benim takip ettiğim bir duygudur ve tehlikeli bir iştir. Bağımsızlığın tehlikelerinden biri de yalnızlığa düşmektir. Yaşımız da eskisi kadar erken ölmediğimiz için yaşımız da ilerleyebiliyor. Teknoloji sayesinde yani 65 bir şey değil, 75, 85, 95 gidiyor. Dolayısıyla uzun yıllar yalnız kalma riski var. Onun için önemli bir iştir. Bizim genç dansçılarımız var. O genç dansçılarımız tekrar geldiler. Yalnızlığı gösteren bir dans gösterecekler. Onu bir seyredin diyorum. Bakalım size yalnızlık hissini verebilecek mi bu sanatçılar? Yalnızlıkla ilgili Atatürk'ün bir hikayesi var. Atatürk 1928'den sonra Ankara'da daha az bulundu, İstanbul'da daha çok yaşamaya başladı. Biliyorsunuz Dolmabahçe Sarayı'nda hatta vefat etti sonunda. Böylece biraz günlük politika didişmelerinden uzaklaşmış oldu. Daha yukarıdan işlere bakar oldu. Bir gün Amerika Büyükelçisi bunu ziyaret etmiş. Demiş ki siz demiş artık Ankara'ya az gidiyorsunuz, politikadan da uzaklaştınız, arkadaşlarınızın da çoğu orada filan. Yalnızlık çekmiyor musunuz demiş. Atatürk de gülümseyerek demiş ki yalnızlığın can yakan kısmı insanlardan uzak olmak değildir. Yalnızlığın can yakan kısmı insanlar tarafından anlaşılmamaktır demiş. Yani ben okuduğum hatıralarını yazan o kadar yazmış. Bir de Atatürk'ün gülümsediğini söylüyor hatırasını yazan adam. Şimdi tabii ben merak ediyorum, Atatürk bunu söylediği zaman niye gülümsedi? Bence Amerikalıyla alay etti. Dedi ki ya yani kavga gürültünün içinde esas anlaşılmamak. Beni milyonlarca Türk çok güzel anlıyorlar. Ben hiç yalnız değilim demeye getirdi. Amerika'da anladı mı bilmiyoruz tabii. Çünkü bunu anlatmıyor. Bir de kendim hakkında bir yalnızlık hikayem var. Liseyi bitirdikten sonra Zürih'te üniversiteye gideceğim. Dedeme sordum. Dedemle çok zaman geçirirdim. Ben ondan çok şey öğrendim. Dedem onun sosyalistliğinden de bahsederken bir şey söylemeyi unuttum. Dedem 1 Aralık 1954 seçimlerinde Adnan Menderes'le birlikte Adnan Menderes'in Demokrat Partisi'nden milletvekili oldu. Ve Kazlıçeşme'den, Yedikule, Bakırköy o civardan milletvekili oldu. Ve oyların, unuttum şimdi tam rakamı, %94'ünü falan aldı. Adnan Menderes kendisi %80'i ancak tutturdu. Yani %90 küsur oyla seçildi. O kadar sevilen bir insandı. Sosyalist olmanın işte o işçi muhiti tabii. İşçi muhiti takdir ediyor onu seveni, anlayanı. Yani biz sanayiciliği Manchester Guardian'ı okuyarak kurduk. Amcam alay ederdi ama gerçek budur yani. Dedeme sordum, dedim şimdi dedim üniversiteye gideceğim dedim. Bir oda arkadaşı almak istiyorum. İki kişi oturalım diye düşünüyorum dedim. Ne tavsiye edersiniz dedim. Yani Dikkat edeyim en tehlikeli arkadaş hangisidir mesela? Tembel arkadaş çok dikkat et. Veyahut da alkolik içki içene dikkat et. Yalancıya dikkat et. Hırsıza dikkat et filan. Sözümü kesti, dedi ki bunlar en kötü arkadaş yalnızlıktır dedi. Hiçbir kötülük yalnızlık kadar yanlış akıl vermez insana dedi. İnsan yalnız oturduğu zaman en akılsız işleri yapar dedi. En kötü arkadaş dedi daha akıllıdır yalnızlıktan dedi. Yalnız olmadan ne istersen yap dedi. Nitekim ben de öyle yaptım. O gün bir arkadaşla kararlaştırdık ve mezun oluncaya kadar 4,5 sene hep ikimiz beraber oturduk. Gelecek haftaki buluşmamızda iki konunun üzerinde duracağım. Birincisi sanat, girişimcilik ve koleksiyonculuk. Sanat, girişimcilik, koleksiyonculuk. Bu üçünün çok yakın birbiriyle bağlantıları vardır. Bunun üzerinde durmak istiyorum. Sanat genellikle küçümsenen bir iştir. Ben sanat karı işidir diyen insanlar tanıdım. 3 kişi tanıdım. Yani yaygın bir laf bu. Sanat karı iştir. Nasıl bir işse. Bu üçünün koleksiyonculuk, sanat ve girişimcilik. Bu üçünün çok yakın şeyler olduklarından konuşacağız ve bu önemli olduklarından, ülkelerin tarihlerini etkileyebilecek olduklarından bahsedeceğiz. Bir tane de ahlakla ilgili biraz netameli bir konu var. Ondan da biraz konuşacağız. Vaktimiz olursa inşallah gelecek hafta. Muhbirlik. Şimdi muhbirlik bir vatanseverlik midir? Yoksa bir ihanet midir? Şimdi vergi kaçıran bir insanı siz ihbar ederseniz vatandaşlık görevi mi yapmış oluyorsunuz? Yoksa bir ihanet eden bir insan mı oluyorsunuz? İnce bir hikaye. Hepimizin başına gelen bir iş. Bir başka gene ihbar etme işi var. Efendim, komşunun hanımını aldatıyor onun kocası.
Gidip komşunun hanımına senin kocan seni aldatıyor diye kocayı ihbar eder misin? Veyahut da senin kız kardeşinin kocası senin kız kardeşini aldatıyor. Kız kardeşine gidip senin kocan böyle işler çeviriyor, ne yapalım der misin? Görev midir? İhanet midir? Yani kız kardeşine bunu söylemezsen ona ihanet mi etmiş oluyorsun? Haber vermezsen. Haber verirsen görev mi yapmış oluyorsun? Vaktimiz olursa böyle bir ahlak konusu da gelecek toplantımızda, buluşmamızda pazar günü konuşmak istiyorum. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.